Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi konu anlatımımıza devam ediyoruz. 1. ünite Bir Kahraman Doğuyor ünitesinde bugünkü konumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün öğrenim ve fikir hayatı. Bu konumuzda Mustafa Kemal'in eğitim hayatından, okuduğu okullardan bahsedeceğiz. Mustafa Kemal'in okuduğu okullar sırasıyla Sıbyan, diğer ismiyle Mahalle Mektebi, daha sonra Şemsi Efendi Mektebi, Mülkiye Rüştiyesi, Askeri Rüştiye, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'dir. Burada bilmediğimiz tabirler olabilir. Rüştiye ortaokul demek, İdadi ise lise demek. Şimdi konumuza başlıyoruz. Mustafa Kemal'in okuduğu okullardan Sıbyan Mektebi ile dersimizi anlatmaya başlıyoruz. Mustafa'nın öğrenim hayatı gelince annesiyle babası arasında fikir ayrılığı ortaya çıkar. Babası Ali Rıza Efendi Mustafa'nın daha çağdaş bir eğitim veren okula gitmesini ister. Annesi Zübeyde Hanım ise dini eğitime önem verdiği için dini eğitim veren bir okula gitmesini ister. Sonuçta Zübeyde Hanım'ın isteği gerçekleşir ve Mustafa Kemal mahalle mektebine başlar. Mahalle mektebine belli bir süre devam ettikten sonra babasının isteğiyle mahalle mektebinden alınarak Şemsi Efendi Mektebi'ne verilir. Şemsi Efendi Mektebi çağın koşullarına, gereklerine göre çağdaş bir eğitim veren okuldur. Mustafa Kemal Şemsi Efendi Mektebi'nde öğrenim hayatını sürdürürken babası Ali Rıza Efendi hayatını kaybeder. Babası Ali Rıza Efendi'nin hayatını kaybetmesi üzerine Zübeyde Hanım çocuklarının geçimini sağlayamaz ve çocukları Mustafa ile Makbule'yi alarak Selanik yakınlarındaki erkek kardeşinin yanına taşınır. Belli bir süre orada kalırlar. Bu süre zarfında Mustafa ve Makbule eğitim hayatlarından uzak kalır. Yalnız Zübeyde Hanım çocuklarının okula devam etmesini istemektedir. Bunun üzerine çocukları Mustafa ve Makbule'yi alarak tekrar Selanik'e döner. Selanik'e döndükten sonra Mustafa Kemal Mülkiye Rüştiyesi'ne başlar. Mülkiye Rüştiyesi sivil ortaokuldur. Burada mezun olanlar devletin çeşitli kademelerinde memur olabilmektedir. Mustafa ise memur olmak istememektedir.
Mustafa'nın kafasında asker olmak vardır. Yalnız annesi Zübeyde Hanım askerlik tehlikeli bir meslek olduğu için oğlu Mustafa'nın asker olmasını istememektedir. Mustafa annesinden gizli gizli askeri okul sınavlarına girer ve Selanik Askeri Rüştiyesini kazanır. Selanik Askeri Rüştiyesini kazandıktan sonra annesi de razı gelir ve Mustafa Kemal okula başlar. Selanik Askeri Rüştiye yıllarında çok başarılı bir öğrencidir. Burada matematik öğretmeni Mustafa Bey'in ilgisini çeker. Mustafa Bey bir gün öğrenci Mustafa'yı yanına çağırarak "Senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun" der. Ve o günden sonra artık Mustafa Kemal diye çağrılmaya başlanır. Selanik Askeri Rüştiyesi'nden sonra Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ne, Askeri Lisesi'ne başlar. Manastır Askeri İdadisi yıllarında Mustafa Kemal'in fikir hayatı gelişmeye başlar. Burada birçok yerli ve yabancı yazarın kitaplarını okuyarak etkisi altında kalır. Örneğin Ziya Gökalp'ı okur. Ziya Gökalp'tan milliyetçilik, Türkçülük konularında etkilenir. <clears throat> Mehmet Emin Yurdakul'dan Türkçülük, milliyetçilik konularında etkilenir. Namık Kemal'den vatan ve hürriyet konusunda etkilenir. Sıra arkadaşı Ömer Naci'den şiir ve hitabet konularında etkilenir. Okuldaki öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik'ten tarih sevgisi konusunda etkilenir. Yabancı yazarlardan Jean-Jacques Rousseau'dan Cumhuriyet fikirleri konusunda, Voltaire'den din ve vicdan hürriyeti konularından etkilenir. Manastır Askeri İdadisi yıllarında Mustafa Kemal'in fikir hayatı iyice olgunlaşmaya başlar. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nden sonra İstanbul Harp Okulu'na başlar. İstanbul Harp Okulu yıllarında da başarılı bir öğrencidir. Bu yıllarda Fransızcasını geliştirmek için çeşitli gazeteler, kitaplar, dergiler okumaya başlar. Harp Okulu yıllarında Mustafa Kemal başarılı bir öğrencidir ve Harp Okulu'nu teğmen olarak bitirir. Harp Okulu'ndan sonra İstanbul Harp Akademisi'ne girmeye hak kazanır. Harp Akademisi yılları da başarıyla geçtikten sonra Mustafa Kemal Harp Akademisi'nden de 1905 tarihinde kurmay yüzbaşı olarak mezun olur. Mustafa Kemal artık Osmanlı ordusuna katılmaya aday genç bir subaydır.
Bugünkü konumuz bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 1. ünite Bir Kahraman Doğuyor ünitesi sorularını çözmeye geçiyoruz. Daha önceki videolarımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün öğrenim hayatını anlatmıştık. Şimdi bu konunun pekişmesi için bu konuyla ilgili sorularımızı çözüyoruz. Birinci sorumuz 2013 yılında TEOG sınavında çıkmış bir soru. Mustafa Kemal komşularının oğlunun okula giderken giydiği askeri kıyafetten etkilenmiş ve asker olmaya karar vermişti. Bu nedenle gizlice askeri rüştiye sınavına hazırlanmış ve sonunda Selanik askeri rüştiyesini kazanmıştı. Parçaya göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesinde hangisi etkili olmuştur? Şimdi B şıkkına bakıyoruz. Ekonomik şartlar. Burada ekonomik şartlardan bahsetmiyor. C şıkkına bakıyoruz. Ailesinin yönlendirmesine dair bir bilgiyi de göremiyoruz. D şıkkına bakıyoruz. Öğretmenlerin teşviki ile ilgili bir bilgi de mevcut değil. Ama A şıkkına baktığımız zaman A şıkkında yaşadığı çevreden bahsediyor. Paragrafa dönüyoruz. Mustafa Kemal komşularının oğlunun okula giderken giydiği askeri kıyafetten etkilenmiş diyor. Burada askeri kıyafetten etkilenmesi çevresinden etkilendiği anlamına gelir. Sonuçta komşuları Mustafa Kemal'in yaşadığı çevrede yer alıyor. Dolayısıyla cevabımız yaşadığı çevre. Doğru cevap A şıkkı. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz da 2015 yılı TEOG sınavında, birinci TEOG'da çıkmış bir soru. Soruyu okuyoruz. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü dönemde ülkede bir tarafta geleneksel öğretime devam eden medreseler, diğer tarafta modern mekteplerle birlikte askeri okullar ve çeşitli meslek okulları eğitim öğretim faaliyetlerinde bulunuyordu. Bunun yanında ülkede yaşayan gayrimüslimlerin açtıkları azınlık okulları da vardı. Bu okulların her biri kendi amaçları doğrultusunda eğitim yapıyordu. Bu karışık durum ülkede düşünce ve bilgi birikimi yönünden farklı kuşaklar yetişmesine neden oluyordu. Bu parçadan Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü dönemdeki eğitim öğretim sistemi ile ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Soru kökümüz olumsuz. Buna dikkat ederek soruyu çözmeliyiz. A şıkkına bakıyoruz. Farklı fikir ve anlayışa sahip insanlar yetiştirecek yapıdadır. Paragrafta hemen arıyoruz.
Geleneksel öğretime devam eden medreseler, diğer tarafta ise modern mektepler var. Farklı askeri okullar var. Farklı türde okulların olması farklı fikir ve anlayışa sahip insanlar yetiştirecek yapıda olduğunu gösterir. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakıyoruz. Değişik inançlara öğrenim imkanı tanımıştır. Bakıyoruz paragrafa dönüp. Evet, burada gayrimüslimlerden bahsediyor. Gayrimüslimlerden bahsettiği için değişik inançlara öğrenim imkanı tanıdığı da ortaya çıkıyor. C şıkkına bakıyoruz. Eğitim alanında Avrupa'dan etkilenmiştir. Evet, geleneksel okulların yanında modern mekteplerin de olması Avrupa'dan etkilendiğinin kanıtıdır. D şıkkına bakıyoruz. Cevabımız olan ülkede eğitim birliği sağlanmıştır. Ülkede eğitim birliği sağlandığı doğru değildir. Eğitim birliğinin sağlanmadığını geleneksel okulların yanında medreselerin olması, modern mekteplerin olması, askeri okulların, çeşitli meslek okullarının olması ülkede eğitim birliğinin olmadığının göstergesidir. O yüzden cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Mustafa Kemal Şemsi Efendi Mektebi'nden sonra bir süre Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam etmiştir. Ancak daha sonra kendi iradesiyle askeri rüştiye sınavlarına girmiş ve başarılı olmuştur. Bu bilgi Mustafa Kemal'in aşağıdaki özelliklerinden hangisine örnek gösterilebilir? Cevabımız A şıkkı. Karar alma ve uygulamasına. Nereden buluyoruz cevabımızı? Kendi iradesi ile rüştiye sınavlarına girdiğini görüyoruz. Kendi iradesiyle, kendi isteğiyle askeri okul sınavlarına girmesi karar alma ve uygulamasının göstergesidir. O yüzden cevabımız A şıkkı. B, C, D seçeneklerine baktığımız zaman cevabımızla uyumlu olmadığını görüyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. TEOG 2016 yılında çıkmış. Yine çıkmış bir soru. Bu bilgiden Mustafa Kemal'in öğrenim hayatı ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Bilgimizi okuyalım. Mustafa Kemal 1898 yılında Manastır Askeri İdadisini başarıyla bitirerek İstanbul Harp Okulu'na girdi. Buradan 1902 yılında teğmen rütbesiyle mezun oldu. Öğrenimine Harp Akademisi'nde devam ederek 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Bakıyoruz. A. Mustafa Kemal Harp Okulu'ndan hangi rütbeyle mezun oldu? Bakıyoruz hemen. Harp Okulu'na girdi. Buradan teğmen rütbesiyle mezun oldu. Harp Okulu'ndan teğmen rütbesiyle mezun olduğunu bulduk. O yüzden A şıkkına ulaşabiliyoruz. A şıkkını eledik.
B şıkkına bakıyoruz. Mustafa Kemal hangi okulu bitirerek Manastır Askeri İdadisi'ne başlamıştır? Manastır Askeri İdadisi'ni başarıyla bitirmiş. Yalnız Manastır Askeri İdadisi'nden önce hangi okulu bitirdiğine dair bilgi burada mevcut değil. O yüzden cevabımız B seçeneği. Diğer şıklarımıza bakalım. C şıkkı Mustafa Kemal hangi okulu bitirerek kurmay yüzbaşı olmuştur? Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı rütbesiyle mezun olmuş. Evet. Harp Akademisi'ni bitirerek kurmay yüzbaşı rütbesiyle mezun olduğu için C şıkkını da eliyoruz. D şıkkına bakıyoruz. Mustafa Kemal hangi liseden mezun olmuş? Manastır Askeri İdadisi'nden. İdadi lise demek. Hangi lisede mezun olduğunu da bulduk. Az önce söylediğimiz gibi cevabımız B seçeneğidir. Hangi okulu bitirerek Manastır Askeri İdadisi'ne başladığına dair bilgi mevcut değildir. Son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuzda 2017 yılı TEOG sınavında çıkmış. Ziya Gökalp ve Namık Kemal eserleriyle Atatürk'ü hangi alanda etkilemiştir? Ziya Gökalp özellikle Türkçülük üzerine kaleme aldığı eserleriyle tanınmış. Namık Kemal ise Türk Edebiyatı'nın öncü şairlerinden olup vatan şairidir. Yani burada Türkçülükten, milliyetçilikten bahseder. Vatan şairi olması, vatan sevgisinden bahseder. Dolayısıyla Mustafa Kemal'i milliyetçilik konusunda etkilemiştir. Ziya Gökalp da Namık Kemal de. Ziya Gökalp Türkçülük, milliyetçilik konularında, Namık Kemal de vatan ve hürriyet konularında, vatan sevgisi konusunda Mustafa Kemal'i etkiliyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı milliyetçilik oluyor.